Hayırlı sabahlar. Geçen haftanın çok konuşulan konularından biri AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'ın harf devrimini eleştirdiği için Kemalistlerin yoğun eleştirilerine hedef olması ve daha sonra Bahçeli'nin de gazabına uğradıktan sonra Grup Başkan Vekilliği görevinden affını istemesi. Burada belli ki tepeden gelen bir talimatla Mahir Ünal vazifeyi bırakmak durumunda bırakıldı. Ve bu olay şöyle yorumlandı. Resmi ideoloji muhafızları, bekçileri bir kez daha kazandılar ve AKP iktidarında da resmi ideoloji hakimiyetinin devam ettiği bu olayla bir kez daha görüldü. Esasen harf devrimi konusu öteden beri çok tartışılan, çok eleştirilen bir konu ve burada Latin harflerinin kullanılmasından ziyade harf devrimi yapılırken Kur'an harflerinin yasaklanması ve bununla beraber Kur'an öğretmenin, Kur'an okutmanın, Kur'an kurslarının yasaklanması ve eski harflerle, Kur'an harfleriyle baskı yapan matbaaların kapatılması, Kur'an okunan yerlerin jandarma baskınlarına maruz kalması, o günleri yaşayanlar artık kalmadı ama çok fazla. Kendilerinden sonraki nesiller hep bunu anlattılar, bu hikayeleri. Hocalar Kur'an okuturken sokağın başında jandarma gözleyen ve her ani bir baskına uğramamak için çok tedbirli olan insanlar. Ve evlerdeki Kur'anların ve Osmanlıca kitapların saklanması, gizlenmesi, toprağa gömülmesi, köşe bucak, kıyıya köşeye saklanması. Bu olay bir kültür kıyımı olarak da yorumlandı öteden beri ve harf devrimiyle birlikte, harf devriminin yapılmasıyla, bu şekilde yapılmasıyla birlikte bütün bir kültür birikiminin bir anda sıfırlandığı ki bu noktada işte Japonya gibi örneklerle kıyaslama yapılarak Japonya'nın alfabesini hiçbir şekilde değiştirmeden kalkınmayı ve Batı'yla yarışır hale gelebilmeyi başaran bir ülke olduğu ifade edilerek Türkiye'deki bu alfabe değişikliğinin, bu şekilde yapılan bir alfabe değişikliğinin bize çok şey kaybettirdiği öteden beri seslendiriliyor. Ve daha ziyade üstelik AKP'nin üzerinde yükseldiği kesimlerde bu eleştiriler çok yapıldı. Ama ne gariptir ki AKP iktidarında bu fikirleri seslendiren bir insan bulunduğu konumdan çekilmek mecburiyetinde bırakılıyor. Vazifesini bırakmak zorunda bırakılıyor. Bu enteresan bir durumu ortaya koyuyor ve AKP'nin geldiği nokta itibariyle ortaklarıyla birlikte Kemalist devrimlerin muhafızlığı misyonunu üstlendiğini bir kez daha gösteriyor. Aslında bu bizim için sürpriz olan bir gelişme değil. Biz bidayetten itibaren bu noktadaki işaretleri çok yakından takip ettik ve kayıtlara geçirdik. Müflis Proje kitabımızda bununla ilgili çok sayıda örnekler var. Ve rahmetli sosyolog Şerif Mardin'in çok önemli bir tespiti var. Onu yeri geldikçe hep tekrarladık. Yine hatırlayalım ve hatırlatalım. AKP iktidarını Kemalizmin başarısı olarak değerlendirmişti Mardin. Ve yine bunu tamamlayan bir tespit, duayen tarihçi, o da rahmetli Kemal Karpat'ın bir mülakatında Erdoğan için Kemalizmin ömrünü uzattı değerlendirmesi yapmış olması. Ve yakın dönemde Doğu Perinçek'in Yeşil Kemalist tabirini kullanmış olması. Bunlar hep birbirini tamamlayan şeyler. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra kurulan ittifak böyle bir temel üzerine inşa edildi. Ve zaten bidayetten beri böyle bir misyona kendisini yerleştiren ve bu misyona sahiplenen bir parti olarak AKP ortaklarıyla birlikte tam olarak bu noktada demirledi. Ve 15 Temmuz'un arka planına baktığımız zaman, ki bunun daha evvelki yayınlarımızda da yazılarımızda da işlemeye çalışmış idik, bir Kemalist tahkim projesi olarak bu olayın doğurduğu neticelere bakıldığı zaman değerlendirilmesi gerektiği neticesine varıyoruz.
Ve gerek Erdoğan gerek diğer muhtelif AKP yetkilileri, AKP sözcüleri, önde gelenleri her fırsatta tekrarladıkları bir şey var. Erdoğan'ın yine yakın zamanda birkaç gün evvelki değerlendirmelerinde de var. CHP artık Atatürkçülüğün partisi değil ve CHP mevcut durumuyla, politikalarıyla Mustafa Kemal'in kemiklerini sızlatıyor. Eğer hayatta olsaydı bunları sopayla kovalardı. Bunlar hep AKP'lilerin seslendirdiği şeyler. Ve artık o misyonu, Altı Ok misyonunu, eski CHP misyonunu, Atatürkçülük misyonunu AKP taşıyor. İşte bu olay, Mahir Ünal'ın istifaya zorlanması, bu tabloyu tamamlayan, pekiştiren bir gelişme olarak kayıtlara geçmiş oldu. Evet, bugün Türkiye'de resmi ideolojinin, Kemalizmin yeni bekçileri, yeni dönemde AKP ve ortakları, MHP, Perinçek ve partisi ve diğer Kemalist güçler. O CHP'den ayrılan eski teğmen niye AKP'yi seçti? Herhalde bir gerekçesi de bu olsa gerek. Evet, Cumhur İttifakı adını veren bu ittifak kendisine böyle bir misyonla yoluna devam ediyor. Ve uygulamada da zaten tek adam rejimine Türkiye'yi döndürmek suretiyle fiilen de bu böyle bir misyonu üstlendiğini ispat ediyor. O tek adam rejimi ki bunu halkın önüne getirirken, savunurken birinci ve ikinci reisleri referans göstererek, örnek göstererek müdafaa etmişlerdi. Ve birinci reiste, ikinci reiste partiliydi diyerek propaganda etmişlerdi. Ve Türkiye bugün şeklen çok partili bir sistemin yürürlükte olduğu bir rejimle yönetiliyor gibi görünse de gerçekte tek parti ve tek adam, daha doğrusu tek adam rejimiyle yönetilen bir ülke durumuna getirildi. Ve bu da yine resmi ideolojinin bu ittifakla, Cumhur İttifakı'yla kendini tahkim ettiğini gösteren en somut örnek olarak görülmeli.
İşte velhasıl devrimlerin muhafızlığı bunların üzerinde tekrar edecek olursak, buna göre özellikle AKP'yi çok farklı gerekçelerle, çok farklı argümanlarla savunmaya devam eden ve kendisini dindar ve demokrat olarak niteleyen kesimlerin bu tabloyu yeni baştan bu gözle değerlendirmeleri lazım ki durumun farkına varabilsinler. Olay budur. Gayet net bir şekilde karşımızda duruyor. Bunun herhangi bir şekilde farklı tevile, farklı yoruma açık bir tarafı yok. Bizden bu kadar. Bunu ifade etmekle iktifa edelim. Akıl için yol birdir. Daha fazla izaha da gerek yok diyerek yayınımızı tamamlayalım. Sonraki yayında buluşmak dileğiyle.